Sonunda gelebildin Miran Efendi. Ama iş işten geçti. Senin yüzünden, senin yaptığın yüzünden o Şadoğlu kızımın namusuna göz dikti. Sen geri gelmediğin için senin o kıza yaptığını gönüle yapmaya kalkmış.
Sen ne diyorsun Gönül, iyi mi?
Çok geç kaldın Azize Hanım. Evladım kendi işini kendi görmek zorunda kaldı. Namusunu korumak için Azat'ı vurdu.
Ne oluyor Fırat? Ölmüş mü Azat?
Yok, yaşıyormuş.
Yaşasın. Bu yaptıklarının bedelini çok ağır ödeyecek o.
Benim kızım bunu sadece kendi için yapmadı. Kendi kadar senin için, senin soyadın için de yaptı.
Fırat, Gönül nerede?
Odasında.
Sizin koruyamadığınız soyadınızı korumak için yaptı.
Miran. Döndün.
Gönül nasılsın? Ne oldu öyle? O Azat iti sana zarar verdi mi?
Senin yokluğundan başka hiçbir şey bana zarar veremez. Senden başka kimse ne canımı acıtabilir, ne bana dokunabilir. İzin vermem. Vermedim de. Katil olmak pahasına engel oldum. Senin namusun için. Vurdum Azat'ı.
Lan Azat. Lan Azat. Geberteceğim lan seni. Sen kendi sonunu kendin getirdin.
Hiçbir şeyin önemi yok. Sen geri geldin ya. Benim için. Beni kurtarmak için geri döndün ya.
Gönül. Benim yüzümden sana bir zarar gelseydi dayanamazdım. Şimdi evdesin, iyisin. Çok mutluyum.
Ama ben dönmedim Gönül. Reyyan gitti. Kimseye zarar gelmesin diye bana seçim şansı bırakmadı. Eğer bıraksaydı ben Reyyan'dan vazgeçemezdim. Ama seni de o adamın eline koymazdım.
Miran, Şadoğulları'na mı gidiyorsun?
O Azat itini bulacağım. Gönül'e yaptıklarının bir hesabını sorayım bakayım.
Neyin hesabını soracaksın? Sen o aileden hesap sorabilecek en son kişi bile değilsin. Bunca yaptığın şeyden sonra kime neyin hesabını soracaksın Miran?
Fırat.
Miran, şu geldiğimiz hale bak. Ama en çok da dön bir kendi haline bak. Bir tarafı düzelteceğim derken sevda uğruna her tarafı yerle bir ediyorsun. Sen aileni gözden çıkarıyorsun. Sevda uğruna yok sayıyorsun. Her şey bir yere kadar aga. Kalbini tuta tuta sevmek bile.
Oğlum ne diyorsun sen?
Ben bunca zamandır söylemem gereken şeyi söylüyorum Miran. Seyretmeye dayanamadığım şeyi söylüyorum. Bu sefer artık gerçekten dur diyorum. Kendinle birlikte ailene de zarar veriyorsun.
Yerimizi sen buldun ha? Babaanneme sen söyledin değil mi?
Ben söyledim.
Sen söyledin.
Evet. Çünkü gönülün hayatı söz konusuydu. Çünkü küçük bir ihtimal dahi olsa Reyyan'ın yaşadıklarını gönülün yaşamasına izin veremezdim. Yine olsa yine yaparım. İstediğin kadar kaç aga, istediğin kadar kaç. Söylediklerimin doğru olduğunu sen de biliyorsun. Neyin hesabını soracaksın? Sen o aileden hesap sorabilecek en son kişi bile değilsin.
Söyle Necip. Tamam, sen adamları topla, ben geliyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.